Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Ee, önemli durumlar söz konusu. Golden Cross'larımız falan geliyor. Bunlar hakkında konuşacağız. Ee, gündüz saatleri içerisinde atmış olduğum altcoin videosunu izlemediyseniz hala kartlar kısmına tıklayarak veya bu videonun sabit yorumuna giderek ona ulaşabilir. Aynı zamanda Twitter tarafında takip edebilirsiniz. Anlık paylaşımlar Twitter tarafından yapıyorum arkadaşlar. Twitter'ı takip etmeyi unutmayın. Evet, e, geçelim şimdi günün analizine. E, bugün arkadaşlar Bitcoin'de yaşanan hareketin devamı hala devam ediyor. Çok güzel böyle olması. Bitcoin tarafında bir sıkıntı yok. Evet, hafta sonunda olmamız dolayısıyla çok bir hareket gerçekleştiğini söyleyemeyiz ama yine de hareketli ortalamaların üzerinde tutunmamız güzel. Henüz burada görmüş olduğunuz takoz kısmının üst kısmına kadar e, çıkabilmiş değiliz. yirmi iki bin iki yüzler en azından Bitcoin için önümüzdeki günlerde görülecek gibi duruyor arkadaşlar. E, Buraya dikkat etmeyi, kesinlikle takipte kalmayı bu kısmı unutmayın. Burada görmüş olduğunuz düşen ve alttan gelen yükselenin kesiştiği nokta. E, burası daralıyor arkadaşlar. Bir de bu veri de var tabii ki. Hani gün geçtikçe görüyorsunuz burası daralıyor. Daralıyor ve burasının yukarı kırılımında on sekiz bin altı yüz seviyelerini, e, pardon aşağı kırılımında on sekiz bin altı yüzleri, yukarı kırılımındaysa arkadaşlar e, burada yirmi sekiz bin yolculuğunu bekleme potansiyelimiz son derece yüksek. E, Bitcoin tarafında böyle güzel haberler var. Ee, belki böyle piyasayı rahatlatırlar e, Temmuz ayının sonuna kadar, yani F E D toplantısına kadar arkadaşlar. E, çünkü F E D tarafında ortalık yine karışacak. Enflasyon oranları yüksek geldiği için bu ay e, F E D yine agresifleşebilir. Ha, bir baz puanı burada, yani yüz baz puanlık bir puanlık artış gelmezse, sıfır nokta yetmiş beşlik fazla faiz artışı gelirse e, bu da bizlere şunu söylüyor. E, beklentinin, yani daha yüksek bekliyorlar şu anda faizi. Daha düşük gelirse E, kripto çok bir etkisi olmaz ama yine işte bir puanlık ya da bir nokta yirmi beş puanlık e, artışlara gidilirse bu durum bizi kötü etkileyebilir. O yüzden hemen böyle boğa moduna, hemen uçuyoruz kaçıyoruz moduna girmemekte de fayda var değerli arkadaşlar. E, Nasdaq tarafında güzel kapanışlar yaptığımızı biliyorsunuz zaten. Yarın, e, yarın dediğim işte bugünün gecesinde saat iki itibariyle bu endeksler açılıyor arkadaşlar. E, bununla birlikte tabii ki dolar endeksi olsun, altın olsun, bunlar da açılacaklar veya euro dolar pariteleri. E, bu gece itibariyle hareketlerin yönü daha da net belli olacak. Dolar endeksinde aşağı yönlü bir kırılım alabilirsek, burada yüz yedi alt altmış sekizler altından bahsediyorum. Yani E M A ellinin altına hareket alabilirsek dolardan para çıktığını gözlemleyebiliriz. Bu da bizim işimize gelir. Bu da risk ürünlerinin aslına bakarsanız işine gelir. Takip etmemiz gereken önemli nokta bu. E, çok istek olursa yorumlar kısmına yazın. İstek olursa gerçekten belki gece sularında e, açılışa doğru, hani hafta açılışına doğru e, gece bir iki gibi canlı yayın yapabiliriz. Yorumlar kısmına e, kesinlikle fikirlerinizi, istediklerinizi belirtmeyi unutmayın. Bizim kanal bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. E, sizlerle birlikte götürüyoruz e, Coin Akademi topluluğunu.
Son olarak bunu söyledikten sonra destek konumuzu da belirtelim arkadaşlar. Burada belki bir alım fırsatı verebilir e, geceye doğru. Yani burada yirmi bin iki yüzlere şöyle sert bir hareket görürseniz bu trende tam gelecek şekilde bu aslında bir yukarı yönlü işlem deneme fırsatı sunabilir bizlere. Bir yandan da bu da takipte olsun. E, bu kısmı da takip etmeyi unutmayın. R S I seviyesinde bir sıkıntı yok. Hani şu anda overbought, yani aşırı alım bölgesinde değiliz. E, bu da Bitcoin'in gidebileceği konumların daha ilerisi olduğunu gösteriyor. Bu da aşağı yukarı işte dediğim gibi yirmi iki bin iki yüz bantlarındaki bu, e, yukarıdaki direnç hattı. Günlük periyota değinelim. Günlük periyotta hala daha gelmemiş bir M A elli testi var. Yani M A elli hareketi. yüzde yüz gelecek diye bir kural kaydı yok ama görmüş olduğunuz takoz zaten net bir şekilde bize gösteriyor. Bu takozun kırılımı bizleri, e, o tarafa götürecektir arkadaşlar. Yani yaklaşık yirmi üç bin beş yüzlerden geçiyor şu anda. Buradaki takozu kırabilirsek oraya bir hareket gelir ve yirmi üç bin beş yüz kısımlarda artık bizim için direnç bölgesi. E, Bitcoin'in burayı kırması çok şaşırtıcı olur. Çok güzel olur. Çok güzel bir haber olur. Yani artık biraz daha bullish, e, boğa tarzı hareket edebiliriz o kırılım gelirse. Ve o kırılımın aslında gelmesiyle birlikte de buradaki düşen trendin, e, testinin de geleceği, yani yirmi sekiz bin seviyeleri de, e, yavaş yavaş kesinleşir. Dediğim gibi bugün hafta sonu çok bir olay yok, çok bir hareket yok. Sakin bir şekilde, e, beklemekte fayda var. Sürekli işlem kovalamak burada arkadaşlar terste bırakabilir sizi. Çünkü biliyorsunuz hani burada söylüyorum ya, yirmi dört saatlik hacim şu anda Bitcoin'de yirmi beş milyar dolarlarda günlük alsat hacmi. E, bu aslında düşük bir rakam. Bu sebeple buradaki, e, fiyat hareketleri manipülatif olabilir. Yani Bitcoin'i hareket ettirmek isteyen insan şu anda çok rahat yukarıda, aşağı yönünde içeri de alabilir, patlatabilir veya yeni bir hareketin dönüşümünü de başlatabilirler. Bu sebeple kesinlikle stop kullanmayı ihmal etmeyin. Stop hayat kurtarıyor özellikle bu dönemlerde. Yani piyasanın ne yapacağının belli olmadığı dönemlerde kesinlikle hayat kurtarıyor. Lütfen arkadaşlar o kısma dikkat etmeyi unutmayın. Ee, burada mesela spot nasıl, e, yapılıyor? Stop hareketi. Atıyorum siz, e, bir alım gerçekleştiriyorsunuz diyelim. İşte Bitcoin, e, yirmi bin iki yüzler dedik ya az önce. yirmi bin iki yüzlerde alım gerçekleştiriyorsunuz diyelim. İşte sallayalım buraya. Stop emir kısmına arkadaşlar, buraya eğer fiyat düşerse sizin, e, pozisyonunuzun kapanması demek oluyor. Atıyorum on sekiz bin altı yüz doksan bantlarında şu anda altı yüz seksen diyelim. Orada bir stop, e, on sekiz bin altı yüz seksenlerin altına stop olacak şekilde bir stop koyulabiliyor bu şekilde, haberiniz olsun. Bu da sizleri ani düşüşlerden, olur da Bitcoin birden kötü bir haberin etkisi ani düşüşe böyle serbest, serbest düşüş moduna geçerse, e, şuralarda sizin çıkıp kurtulmanız anlamına geliyor. Bu tarz hareketlerde bunlar çok önemli. E, o konularda videolar izleyin, araştırın. E, bizim kanalda da eğitim videoları yakında bu konularda gelecek. E, bir playlist, yani oynatma listesi hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar kısa vade trade'ler için. Çünkü kendim, e, zaman zaman çok yapıyorum. Kısa vade trade'in inceliklerini sizlere anlatacağım bir oynatma listesi oluşturacağım.
E, bunun üzerine hala çalışıyorum. Böyle ben biliyorsunuz kanalda gerçekten içime sinmeyen, gerçekten size faydasının dokunmayacağı içerikler paylaşmıyorum. Bu sebeple üstüne çok uğraşıyorum. Ee, başarılı bir şekilde bunu da sisteme sokacağız. Durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Geceyi takipte kalın. ikiye de yayın görmek istiyorsanız açıklama kısmına yazın. Total grafiğine bayağıdır bakmıyoruz. İsterseniz totale de bakalım. Total de önemli tabloları içeriyor. Mesela to- totalin tablosu çok daha güzel. E, totalde altcoin'lerin de tabii etkisiyle, etkisi burada çok büyük. Altcoin'lerin de etkisiyle birlikte burada total tarafında daha güzel bir yükseliş görüyoruz. Yine buradaki takozu da çizebiliriz arkadaşlar. Şu an e, yaklaşık bir trilyon diyebileceğiz yani. bir trilyonların kırılımı çok önemli bir dönüm noktası olacaktır total cap'te ve bu da kriptoların güzel yükselebileceği anlamına geliyor o bölgelerin kırılımıyla. E, şu an tam dirençteyiz arkadaşlar. Yani direnç bölgelerindeyiz. O sebeple yarın bir gün buradan böyle hafif aşağı yönelirsek tekrar e, çok şaşırmayın ya da çok paniklemeyin. Yani Bitcoin yirmi binlerde tekrar görürseniz çok e, panik yapmayın. Çünkü dediğim gibi dirençteyiz. Burada e, henüz kırılım böyle net bir şekilde dönüş emaresi maalesef yok. E, bütün pariteler kriz durumunda. Bakın Euro'nun durumuna bakın. E, bütün pariteler kriz durumunda. Dönüşüm yavaş yavaş yaklaşıyor. Ama dönüşümü biz maalesef e, keşke Bitcoin ve kripto paralar olarak önceden alsak ama Nasdaq, S and P, e, global borsaların dönüşüyle ancak o zaman e, sinyal alabileceğiz dönüşüm yönüne. Bir de tabii ki haber de çok etkili burada. Hani bir güzel haberle birlikte bütün piyasaları döndürebilirler arkadaşlar. Bu hamleyi Fed yapacak mı yapmayacak mı? Bu ay sonu çok önemli oluyor o yüzden. Lütfen e, ona da dikkat etmeyi unutmayın. Ay sonu böyle güzel bir haber, haber gelirse e, Fed tarafından yürü derse Fed e, global piyasalara, bu da Bitcoin için mükemmel bir haber olur. Bitcoin'in çıkması için bunlara ihtiyacımız var. Hani sadece burada teknik Bitcoin yirmi üç bine mi gitmiş, yirmi dört bine mi gitmiş, iki bin dolar oynayınca hemen boğa ya da iki bin dolar aşağı oynayınca hemen ayı, e, bizim <laughs> tarzımız o şekilde değil. Bütün verileri global çerçevede inceliyoruz. Haberleri de bunların temel analizi, teknik analizi güzel bir şekilde harmanlıyoruz. E, kısacası böyle söyleyebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşlerinizi de bekliyorum. Yorumlarda cevaplıyor olacağım. E, aynı zamanda da arkadaşlar e, canlı yayın istiyor musunuz gece? Onu da yorumlarda yazın. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum hepinize.